Garip.
Direkt gel diğer tarafına gidelim.
Ben buraya girmem. Yo yo girme girme girme. Ananı sikeyim. O ne?
Karı falan atlayabiliyor.
Oğlum yapıştı bana.
Öldü mü?
Kaçamadım. Yardım et. Ne oldu lan?
Koşan sen miydin?
Arkandaydım evet. At.
Bir kapı sesi geldi.
Ananı s- korktum amına koyayım. Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Gel gel dur.
Oh no, kapıyı açıyorum.
Aç abi, aç abi. Bak ne yapalım biliyor musun? Gel.
Ha, Trabzonlardan yürüyelim. Mantıklı.
Deneyebiliriz. Hayır.
Hayır! <laughs> Abi inanılmaz.
<laughs> Harika, harika. Bu ayak sesi. <laughs> Lütfen kapıyı kapat. Tamam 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 devam. Götüm götüm bak götüm götüm. Sakin.
Dur bir tane daha var. Buldu beni! Boş!
<laughs> Bana geldiler.
Öldün mü?
Kanka güldüm bana geldiler. Ananı sikeyim galiba duyuyorlarmış.
Yüzümü sağ
<laughs> Ananı.
Çık dışarı koş!
O ne lan?
Dışarı koş!
Ç- çıkışa göz, çıkışa koş. Çıkışa koş. O neydi?
<laughs> Kürt adam.
O neydi? <laughs> Kürt adam. Ta önümüzde, ta önümüzde geliyor.
Ses verme. Koş!
<laughs> Aa.
<laughs> Fire Exit'ten mi girsek ne diyorsun?
Evet evet Fire Exit'e inelim abi. Ananı gelmiş.
Aa! İki tane düşman.
Lan çıkış neredeydi? Geliyorlar. Abi imdat.
<laughs> Ya neden ya? Neden? Dur, dodge'layacağım tamam bak. Soldan gelirse sağa doğru depar atacağım. Sağdan gelirse döneceğim. Bağırma senin ecdat. Abi ne yapacağım? <laughs> Yardım et.
Altıma sıçtım senin yüzünden.
Lan. Daha.
Öldüm.
<laughs> Ya abi. Ya ben böyle oyunun amına koyayım. Money.
A hopeless romantic.
Surrounded by couples all the time. <laughs>
Bire bas.
Kaç, kaç. Kaç. Geldi böcük geldi, böcük geldi, kaç. Gördün mü?
Bird.
Taha.
Topuk! Buraya beni takip et.
Taha.
Öldün mü?
Hayır. Daha değil. Daha kaç.
Koş.
<laughs>
Kurtulduk sanırım.
Öldürdüm.
Anahtar düşürdüm. Ah bana vurdu. <laughs>
Kanka bu galiba öldü artık.
Herhalde.
Yapmayın da ha. <laughs> Abi biliyordum ya.
Abi biliyordum ya.
Biliyordum.
Hiç gülesim yoktu.
Gerçekten o kadar emindim ki.
Gerçekten Sise daldım ben. Ben.
Hayır dur. Oradan değil.
Abi çok korkuyorum.
Bir de bir de hayır diyor zaten.
Boran istersen geri dön abi. Ya da sen bilirsin.
Oradan
<laughs> Ya abi.
Boşuna mı öldüm lan ben?
Türk genci.
Lan bir şey koşuyor.
Arkan çıkmaz sokak oğlum, boşuna oraya bakma.
Arkanda koş! <laughs>
Oğlum çıkmak sokak, çıkmaz sokaktan nasıl geldi o? Aa, geliyor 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 geliyor.
Kanka ben gidiyor ya.
Ben arkana bakıyorum.
Hay amına. Hay amına koyayım.
Amına koyayım.